Merhaba sevgili ikizler. Venüs on iki Mart'a kadar Kova burcunda ilerlerken yurt dışı bağlantılı işleriniz, eğitim, hukuk ve seyahatler konusunda şanslarınız artabilir. Medya, yayıncılık, bilişimle ilgili başarılı çalışmalar ortaya çıkabilir. Uzaklardaki arkadaş ve yakınlarınızla da görüşebilirsiniz. Bugün on yedi Şubat iki bin on altı Çarşamba, Merkür günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay, sabah saatlerinde Başak Burcu'ndaki Jüpiter ve Ay düğümleriyle kare açı yapacak. Haber trafiği ve iletişimin yoğun olacağı gün boyunca geleceğimizle ilgili konulara daha fazla odaklanabiliriz. Eğitim, uluslararası konular, iş, ticaret, seyahat gibi kavramlar günlük yaşamımızda ön plana çıkabilir. Öğleden sonra Ay, Kova burcundaki Güneş'le üçgen açı yapacak. Duygu ve düşüncelerimizi dengeleyebilir, karşı cinste istikrarlı ilişkiler kurabiliriz. Entelektüel konular, sosyal paylaşımlar için uygun saatlerde olacağız. Ay yirmi bir yirmi dörtte Yengeç burcuna geçecek. İlişkilerden sorumlu gezegenimiz Venüs bugün Kova burcuna geçiyor. Venüs on iki Mart'a kadar Kova burcunda ilerleyecek. Bu dönemde ilişkilerde özgür ve bireysel yaklaşımlar duyguların ve tutkuların önüne geçebilir.
Bu akşam seminerimizi canlı olarak mobil uygulamamız üzerinden yapıyoruz.